We are so lucky to have this.
Kuyambeko okusoma? Yambako ddewo okusoma wano wano.
You know, we make a lot of innovations when we are teaching these students.
Kakuyambeko.
They will also tell you, how has your teacher been teaching?
Two, one,
Five.
one.
One. Spell.
C A R T.
Mm.
Welcome, our dear visitors. We are happy to be with you. Settle down and listen to us. The big children are singing for you.
Are you disciplined students? Yes, you have to be disciplined students, and above all, you have to fear who? Fear God. Yes, in order to succeed, you must.
Görkem'de
Şey yapıyoruz.
Erişilebilir ve ön yargısız bir dünyada yaşamak istemem bu tüm materyalleri.
Ben gidiyorum. Allah! Öğretmenim kedi geldi.
Nerede?
Allah seni.
Tamam ama dağılmayacağız, sonra ben de bir çekim yapacağım sizle.
Sonra oraya mı gideceğiz?
Çekim, böyle çekim yapacağız.
Kolaymış.
Evet, çok kolaymış değil mi?
Ben
Kırmızıya da yapabilirsiniz. Kırmızıya da yapabilirsiniz. Ama şey keçe.
Nasıl yapacağız?
Bahar.
Bütün parçaları bunun içine tamamlayacağız.
Anladım.
Oo.
Bu böyle.
Ne, ne tarz?
Karıştırıyoruz. Meyve suyu var.
Kafe.
Meyve sularını sen mi yerleştiriyorsun?
İki mi?
Almış. Kıyamam.
Evet, ben de kıyamam, düşmüş. Ben de kafamı vurdum. Sen yoktun.
Üstü, üstü. Öyle. Oh, şeyler yok mu?
Biz de burada beraber kesim yapmıştık ya.
Evet, ben şey, bu bitti.
Bak, dokunuyor. Makine var.
Oo.
Oha.
Yapacağız. Sonra bir dahaki sefer kartonlarla yapıştıracağız.
Öyle mavi yapalım.
Tamam, mavi çok iyi.
Mavi benim işim çok güzel.
Evet.
Yaptım.
Şaka yapıyorum ben.
Ama papatya kestin mi?
Yaptım.
Yine sen onları şey... Aynen.
Beşte mi bitecek hocam?
Evet, evet. Beşte bitmez. Daha erken bitiriyoruz biz.
Gerçekten mi?
Onları şimdi kutuya koyacağız aynen.
Değişikmiş.
Yes dostum. Ama Göremedim sesi.
Evet. Ben de arıyorum. Boşver. Seke yapıyor.
Evet. Tamam. Mı? Bunu?
Hangisini?
Al. Diyoruz.
Yavaş.
Makas kesmiyor. Var mı?
Neyi?
Telefonu. Nerede?
Merve.
Çalışma yani kesme yani çizme kesme.
Böyle şey.
Yapıyorsun.
Evet.
Mutlu musun peki burada arkadaşlarınla bir şeyler yapmaktan?
Çok.
Onu yapıyoruz. Arkadaşlarıma can oynuyoruz, istop oynuyoruz. Öyle şeyler oynuyoruz işte, o kadar.
Burada mesela Afrika'daki kardeşlerinle oyuncaklar yapıyorsun. Mutlu musun?
Mutluyum çok. Onlar da çok o, o insanlar çok iyi insanlar. Onun için onlara gönderdik inşallah. Cümlemize inşallah.
Başka bir çocuğun ya da başka bir e, gencin hayatına e, bir anlam katmak benim için çok değerli bir şey ve burada çok e, mutlu oluyoruz açıkçası bunu yaparken. E, hem eğleniyoruz hem de e, arkadaşlıklar ediniyoruz. Burada tanımadığımız kişiler oluyor fakat onlarla e, bir bağ kuruyoruz, bir arkadaşlık bağı kuruyoruz. Daha sonra e, bu yaptığımız çalışmaların bir sonuca varması, mesela Afrika ülkelerine gitmesi ve oradaki bir çocuğun e, gülümsemesi, yani bir çocuğun mutlu olması bile bizim için çok değerli. Ve biz bu yüzden e, bunun üzerine çalışmaya devam ediyoruz ve bu projeyi mükemmelin ötesine geçirmek için çabalıyoruz ve e, sonuna kadar da çabalayacağız.
Bütün çocukların farklı bir rengi var. Bu farklı farklı renkleriyle bütün çocukların diğer çocuklar için bir materyal üreteceği atölye kurmak istedik. Yani bu tarz çalışmalar, yani engellilerin çalıştığı birçok atölye var. Ülkemizde de var, dünya genelinde de atölyeler var ama şu an buradaki atölye sisteminde bir atölyeyi ben yani internet üzerinde de yaptığım taramada görmedim. Yani buradaki farklılık şu. Şu an arkamdaki çocukların hepsinin bir farklılığı var. Farklı olmayan çocuklar da var ama içeride inanılmaz bir atmosfer var. Bu çocuklar beraber gerçekten çok mutlular. Bir şeyler üretiyorlar ama mutlulukları daha sonra iki kat birden artıyor. Çünkü bu ürettikleri materyalleri biz Afrika'daki çocuklara gönderdiğimiz zaman o çocuklardan bizim çocuklara teşekkür videoları geliyor. Hatta üç ülkeden çocuklar kendi yöresel kıyafetlerini giyerek, dans ederek müzikler söylemişler bizim çocuklara. Biz mesela onları gördüğümüzde gerçekten yani mesela bir tanesi ilahi söylüyorlar ve çocuklara dua ediyorlar bizim çocuklara. Ben inanılmaz duygulanmıştım. Ve çocukların oradaki o hissiyatı, bize teşekkür etmeleri gerçekten çok mutluydu. Hemen o videoları buradaki çocuklarla paylaştım. İşte çocuklar şu an görüyorsun işte arka taraftalar ve şunu istiyorlar. Bir daha diğer ülkeye ne zaman materyal yapacağız öğretmenim diyorlar. O anlamda çok mutluyuz.
Evet.
Farklı levhalar farklı şey- şeyler oluyor. Şekiller oluyor.
Türkiye haritası.
Evet, o Türkiye haritası. Onu da aynı sistem üstünden yapıyoruz. Orada da o işin...
Başkanım, e, izohips yöntemi e, yükseltileri göstermede coğrafyada bir yöntem. Biz de bunu...
Onların yapmış olduğu e, özel materyaller şu anda e, dünyanın dört bir köşesine dağılmış durumda. E, özellikle üretmiş oldukları materyaller dünyanın bir başka köşesindeki engelli kardeşlerimize e, yardımcı oluyor. Onlara e, büyük rehberlik ediyor. Bu açıdan çok değerli.
E, tabii bu bizim iki özel grubumuzun bir araya gelmesiyle yapılması da ayrı bir önem taşıyor. Biz Bergama Belediyesi olarak her dönemde, her daim e, engelli kardeşlerimizin e, hayatlarını kolaylaştıran ve onların e, güzel hayatlarını güzelleştiren birçok projeye imza attık. Bu sefer Milli Eğitim Müdürlüğümüzle bu işi yapıyoruz. E, yaptığımız iş e, dünyanın öbür ucundan duyulabiliyor. E, bu da bizi çok mutlu ediyor. Bizim bu kardeşimizin o, e, Afrika'nın bir köşesindeki kardeşimizle bir araya gelmesi e, mümkün olmayabilir ama yaptıkları ürünler onlara ulaşarak e, gönülden gönüle büyük, büyük bir köprü kurmuş oluyoruz.